Şimdi beyler redden başlıyorsunuz. Ondan sonra hemen kuşlar, ardından golem. Öyle sonra bir bota gank giriyorsunuz. İşte tarayıcıyı açıyoruz şurada. Bekliyoruz. Şöyle ileri doğru bir W attım, bakın gördüğünüz gibi. Tık, bunu yakaladım. İlk şunu bir indirelim hemen. Tık, hemen şöyle. Ondan sonra değer mi değer. Go. Hadi dön. Ah be, enti. Hasar yetmedi veya şifa, çift şifa aldıkları için maalesef kesemedik ama olsun. Ee, buradan hemen bir killimizi aldıktan sonra Kara Mühür'le direkt kuvvet kitabını çektik. Şöyle hemen bir Gromp'u da alayım. Sonra bir topa gidiyorum. Şöyle pingliyorum topu. Şöyle hemen tarayıcımı da açtım. Adamın buraya geldiğini gördüm. Şöyle. E'mi kullanmıyorum. Şimdi kullandım. Güzel. Şimdi ileriye doğru gideceği yere W attım. Tık. Şöyle bir kill daha almış olduk. Hemen şöyle şunları alalım. Şöyle. Bak midden farm geliyor mesela. Vex yetişemeyecek onlara. Şöyle gidip o şunu alayım hele. Şunu da alayım. Alamadık. Hiç umurumda değil. Çünkü düşük elo. Flame atmazlar diye düşünüyorum. Bunlar ne yapıyor lan böyle? Okey. İlginç bir oyun açıkçası. Onu da aldık. Şöyle hemen aldık. Ormanımıza giriyoruz. Hatta ormana girmiyoruz ya. Geliyorum ben oraya. Bir kill daha alırız oradan. Totemi de yok. Bu buna dalacak birazdan. Tamam, kaşındı. Tamam. Adamı da kestik. Scuttle var. Şimdi bizim eleman base atıyor. O yüzden şöyle bir plate'leri alalım. Hemen hızlıca. Şöyle açıyorsunuz. Ondan sonrasında ilk kuleyi de alalım hemen. Şöyle bir W açtım, ne olur ne olmaz. Şöyle ilk kuleyi bir alayım. Aldık ilk kuleyi. dört yüz gold oradan aldık. Ama mı geldi? Gelebilir. Hiç problem etmiyorum. Ultim yok mu? Ulti attım da manam yokmuş. Şöyle temizinden bir kill aldık. Ondan sonra devam ediyoruz. Şöyle bir iki.
Şöyle iki bir. Şunu da vurduk mu vurduk. Tamam. Daha bizim ormana girmeye nasip olmadı ama. Şimdi şöyle hızlıca burayı da aldık. iki level diff atmış olduk. sekiz kara mühür. Adamın ormanını da alıyoruz hızlıca. Şu şekil. Olur. Senin çarpın gelişmemişti ama da. bir, iki, üç.
Geldim abi.
Okey.
Kabul etmiyor abi.
Bekletiyorum. altı level. Tamam. Onu da kestik.
Voli nerede? Ha, gelmemiş.
Şu an zaten oyun bitti benim için. Niye diyecekseniz zaten çok çok fena kasıldım ben. İsterse on sıfır olsun M F. Hiç önemli değil şu an. Totem koyacak büyük ihtimal. Koymadı. Nereye gidiyorsun sen gülüm? Gel buraya. Şöyle hemen tık. Sonra dalga geçiyoruz böyle işte. Vuruyoruz bir tane ölüyor.
Niye hiç kimse topa gelmiyor ya?
Sonra şöyle yapıyoruz.
Bitti oyun.
Tamam. Ultiyi bekliyoruz. Zınk. Bu da öldü. Ama bir tur gireceğim şimdi. Şöyle W'mu attım. Şöyle kestim ve çıktım. Bana. Yani duramaz karşımda. Amumu da duramaz. Öldü mesela. Tık öldü. Şimdi inhibitörü alıyoruz. Vadiyi açmayacağım. Birazcık bekleyeceğim. Tahm Kench zaten base attırmıyor. Voli de ölecek şimdi. O Q'da yerse. Bir, bir tanesi değilsin okey. Tamam öldü. İstesem bitiririm şu an vadi açıp da. Bitirmek istemiyorum. Sadece vadi açacağım o kadar. Ellemeyeceğim. Bana gelecekler büyük ihtimal. Hoş gelirler. Öldün. Tamam, Yasuo da sıra. Şimdi bir yükümü aldım. Şöyle hemen. Bunu da kestim. Olduğu için uzatıyorum. Şu an uzatmamın bir anlamı yok. Bitirebilirim istesem. Ama bitirmeyeceğim. Hemen hızlı bir base atıyorum. Şöyle solo alacağımızı belli edelim. Sadece. Şöyle hızlıca baronu aldım. Tek başıma. Okey. Tamam, öldün. Bu öldü. Bu da öldü. Tamam. Bu da öldü.
Keşke bize de böyle jungle gelse. E V P Ekko. Şöyle. Şöyle hemen hortumunu dodge'ladık, patlattık, öldü. Tamam, güzel. Şu da öldü. O da öldü. Ah, my bad. Neyse. Okey, güzel. Güzel oyundu. Bu şekilde yani.